Kalp krizi nasıl meydana gelir? Kalp krizi, kalbin bir kısmının kan akışı kesildiğinde meydana gelen ciddi bir tıbbi durumdur. Bu, kalp kasının hasar görmesine veya ölmesine neden olabilir. Kalp krizi, koroner arterlerin tıkanması sonucu oluşur. Koroner arterler, kalbi oksijen ve besinlerle besleyen kan damarlardır. Koroner arterlerin tıkanması, kalbin yeterli kan almasını engeller. Koroner arterlerin tıkanmasının birkaç nedeni olabilir. Bu nedenler şunlardır. Ateroskleroz. Ateroskleroz, kan damarlarının duvarlarında yağ ve kolesterol birikmesi sonucu oluşan bir durumdur. Bu birikme, damarların daralmasına ve tıkanmasına neden olabilir. Pıhtılaşma, koroner arterlerde bir kan pıhtısı oluşabilir. Bu pıhtı, damarların tıkanmasına neden olabilir. Travma, koroner arterlerin yaralanması, tıkanmaya neden olabilir. Kalp krizinin belirtileri şunlardır. Göğüs ağrısı. Göğüs ağrısı, kalp krizinin en yaygın belirtisidir. Ağrı, göğüs ortasında veya sol tarafta hissedilebilir ve baskı, sıkışma veya dolgunluk olarak tanımlanabilir. Nefes darlığı. Nefes darlığı, kalp krizinin bir başka yaygın belirtisidir. Terleme. Terleme, kalp krizinin bir başka yaygın belirtisidir. Baş dönmesi veya bayılma. Baş dönmesi veya bayılma, kalp krizinin bir başka belirtisidir. Bulantı veya kusma. Bulantı veya kusma, kalp krizinin bir başka belirtisidir. Uyku hali veya yorgunluk. Uyku hali veya yorgunluk, kalp krizinin bir başka belirtisidir. Kalp krizi geçirdiğinizi düşünüyorsanız, hemen tıbbi yardım alın. Kalp krizi, acil bir durumdur ve hemen tedavi edilmesi gerekir.